O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Gene güneşli fakat dondurucu bir havadayız. Dün tir tir titrememin sebebini hava durumunu incelediğimde öğrendim. İnanın hava sıcaklığı üç, hissedilir eksi dokuzdu dün Akbük'te. Ben böyle bir hava görmedim arkadaşlar. Ama böyle paket gibi oldum. İçim dışım her yerim böyle polarla dolu. Evet. Neredeyiz? Hemen bizim evimizin önündeki komşumuzun, çok sevdiğimiz komşumuzun evini satmaya geldik arkadaşlar. Ee, özel sebeplerden dolayı Didim'den iki tane ev almaları gerekiyormuş ee, oğluyla birlikte. Onun için istemeye istemeye onlara veda edeceğiz gibime geliyor. Evimiz arkadaşlar dört artı bir triplex. Yukarıdaki teras kapatılmış, iki tane oda çıkartılmış. Ee, eşyasız olarak geliyor. Ön ve arkada güzel bir bahçe alanımız var. sekiz bin beş yüz elli metrekare arsa içinde toplam kırk konuttan oluşan bir kooperatif arkadaşlar. on beş yirmi yıllık evlerimiz. Şöyle ana yolu bir göster istersen Figen'cim. Hemen buradan devam ediyorsunuz. Sağa döndüğünüzde zaten direkt Akbük'ün merkezine, Salıköylü pazarına e, iniyorsunuz. Bu taraftan da giderseniz eğer arkadaşlar hemen üç yüz metre ileride çok güzel Palmiye Market var. Figen senle şöyle bir, bir yirmi otuz metre yürüyelim. Otopark alanımızı gösterelim. Sitemizin arkadaşlar bize ait otopark alanı var site içinde, üstü, üstü kapalı. Hani yarın bir gün işte evini, motorunuzu ya da arabanızı bırakmanız gerekirse, örneğin bakın yazlıkçılar motorlarını bırakmışlar. Böyle brandalarını çekip gitmişler. Yazın geldiklerinde de açıyorlar. Oraya motorları koymuşlar, demek ki anlaşmışlar. Bu tarafta arkadaşlar böyle güzel otopark alanları mevcut. Elektrikli garaj kapısıyla açılıp kapanıyor. Evimizin fiyatı arkadaşlar altı üç yüz elli. altı üç yüz elli, dört artı bir bahçeli bitişik nizam villa arkadaşlar. Pazarlık payımız var. Evet. Altyapımızın da gördüğünüz gibi kanalizasyon Komutan Logar'ın logar kapağı. Bu da arkadaşlar çok şükür herhalde bu senenin e, ortası diyorlar ama hep öyle diyorlar. Bence yıl sonunda da artık altyapımız tamamen bitmiş olacak. Bu elektrik direkleri falan hepsi çoğu yerde kalktı. İnşallah burada da kalkacaklar. Biz de burada oturuyoruz işte şurada. Ee, karşılıklı komşu olacağız arkadaşlar. Valla bana katlanmayı <laughs> katlanırım diyorsanız buyurun çıkın gelin. Hepinizi bekliyoruz. Evet, şöyle bir giriş yapalım hemen.
İki tane girişimiz var. Hem buradan var arkadaşlar, hem de burada kendimize ait de var. Ee, ev sahibimin böyle elektrikli güzel bisikleti var. İçeriye o kendisi park ediyor. Şimdi şu ön tarafta güzel böyle iyi büyüklükte diyelim. Hemen hemen bir kırk kırk beş metrekare büyüklüğünde bir e, hobi bahçesimiz var. Yedi veren limon müthiş veriyor burası. Dut ağacımız var. Toprağa ekmişler. Burada çok güzel işte patatesti. Pat, pardon, patates nereden çıktı ya? Allah nidelisi.
Maydanoz, soğan.
<laughs> Maydanoz, soğan, domates böyle komşum hep ekiyordu. Şu altta arkadaşlar kiler alanınız var. Odundu, kömürdü, bahçe malzemeleri vesaire, onları oraya koyabilirsiniz. Çünkü evimiz aynı zamanda sobalı da arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sobanızı yakın, keyfinize bakın yaz kış eğer yaşarsanız. Şimdi böyle bir devam edelim. Ee, balkon alanları gerçekten çok hoş. Şöyle devam ediyor. Burada da iki tane gene e, depo alanı yapılmış. Karşılıklı yan yana pardon. Böyle bahçemiz böyle devam ediyor. Bu ne ağacı ki? Acaba herhalde bitki mi bu?
Bu şeflera bitkisi.
Ha, meyve falan vermiyor. Valla tavuk falan yetiştirecekseniz alın, size tavuk kümesi bile var arkadaşlar. Oh bayılırım. Yumurtanızı gelir çalarım valla tilki gibi. Aa, figen, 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 <laughs> figenden korkun, yumurta hırsızı.
Buradan bile biz yazın maydanoz,
Burada figen valla komşumuz sağ olsunlar geliyorlardı buradan bir sürü ne maydanoz maydanoz değil mi?
maydanoz, soğan.
Maydanoz, soğan. Zeytin ağacınız var, meyve ağaçlarınız var. Burada da bir e, hemen hemen bir kırk metrekareye yakın arka cephemizde güzel gene bir hobi bahçemiz mevcut arkadaşlar. Buradan şöyle bir teras alanımıza çıkalım. Ön, ön balkon, çift cephe, iki tane balkonumuz var. E, güneş rahatsız ederse bu tarafa oturabilirsiniz. Buraya işte çamaşır makinesi koymuşlar. Ekstra bir buzdolabı daha koymuşlar. Hani böyle e, tam bir yaz kış yaşayan bir ailenin mobilyaları burada mevcut. Evimiz eşyasız olarak gelecek tabii ki. Çünkü Didim'e taşınacaklar. Onun için e, bunlar gidecek arkadaşlar. Ondan sonra siz keyfinize göre ister dekorasyon yaparsınız. Ufak dokunuşlarla evi yeni halde böyle e, mobilyalarla dizayn edebilirsiniz. Burada da çok güzel barbekü alanımız var. Altında böyle odunlu kömürlük mevcut. Aslında çok geniş, bakmayın. Hani koltuklar, masalar falan dediğim gibi işte e, eşyaları fazla oluyor işte yaz kış yaşayanların. Hepsi burada olduğu için biraz böyle dar gibi görünüyor ama aslında çok güzel, geniş. Harika. Vallahi buradan yazın hep buradalar zaten, aynen.
Yazın burada geçiriyorlar.
Evet. Durdurabilirsin Figen'cim, ben ev sahiplerimi bir... Evet, evimizin girişi buradan arkadaşlar. Şöyle buyur edelim. Açık mutfak salon. Mutfağımız sağ tarafta böyle e, gömme şeklinde olmuş aslında. Böyle tam böyle iç içe değiliz. Buzdolabımız buraya konulmuş. Vitrin falan var burada. Hemen burada bir üçlü bir çekyat. Önce bir mutfağımızı gösterelim. Aynen. Mutfağımız yeni yapılmış belli. E, dolaplar, tezgah, onlar L şeklinde bir mutfak.
Bulaşık makinamız. Vay, Beko da çığ atlamış ha. Gerçekten güzel bir bulaşık makinesi yapmış, değil mi? Değişik. Evet, şimdi burada bizim çok sevdiğimiz teyzemiz de burada oturuyor. Onunla da artık vedalaşacağız. Bizi her gördüğünde böyle yapıyor arkadaşlar. Baş baş yapıyor, selam veriyor. Bu arada da e, teyzemin yaşını tahmin edenler bana yazabilir ama şöyle söyleyeyim. Hadi söyleyeyim ya, Atatürk rahmetli olduğunda teyzemiz on yaşındaymış. Şu an herhalde yüz beşi falan devirdi değil mi?
Evet, maşallah.
Ve maşallahı var. Sağlıklı böyle, çok güzel. Allah uzun ömürler versin. Çok tatlı, tonton bir teyzemiz. Evet. Salonumuz böyle arkadaşlar. Şuraya normalde Figen'in olduğu yere, Figen olduğun yerde bacamızın giderini göster. Buraya normalde soba da kurabiliyorsunuz isterseniz. Gayet hoş, güzel bir salon diye düşünüyorum. Yazlık için çok ideal. Evet, yukarıya doğru çıkalım. Durdurabilirsin. Evet, ev sahiplerimizi aşağı indirdim arkadaşlar. Yer değiştirdik çekiminde, onları da almayalım diye. Şimdi bu tarafta, sol tarafta ortak kullanım bir banyomuz var arkadaşlar. Bu arada da dışarıda da bir banyo var. Toplam üç tane banyo var bu evde arkadaşlar. Bilginiz olsun. üç banyo, üç V C'li. Hemen burada ufaklıklar için uzunlamasına iki tane tekli yatak konulmuş. Genç odası arkadaşlar böyle. Buradan devam et Figen'cim. Ben kapıyı kapattığımda sen bir güzel bir dönüş yaparsın. Spider-Man. Burada da böyle diğer tarafta da cam kenarında güzel bir tekli yatağımız mevcut. Arka cepheye bakıyor burası. Tabii şimdi perdeler de biraz kapalı. Karanlık gibi olabilir. Evet, burada da çift kişilik bir yatak odam var. Bu yatak odası gayet güzel. Geniş bir yatak odası arkadaşlar. Şöyle gel Figen'cim. Üç kapılı gardırobumuz, çift kişilik yatağımız gayet rahat bir şekilde sığmış. Buradan da şöyle bir kış bahçesiyle kapatılmış, cam balkonla kapatılmış bir balkonumuz var arkadaşlar. İşte yani yaz kış yaşadığınızda bunlara hep ihtiyacınız olacak arkadaşlar. Bunları yapacaksınız. Çünkü gerçekten çok faydası oluyor. Soğuğu kesiyor. Ee, işte görüyorsunuz yani bizim bu soğuk her yere kar yağdığında inanılmaz bir e, soğukla biz de burada cebelleşiyoruz. Gel Figen. Figen diyemedim, <laughs> ağzımda kaldı. Evet. Şimdi burada burası normalde oda. Ön tarafımız teras arkadaşlar. Burası odamız. Çift kişilik güzel geniş bir oda aslında. Şöyle bir git bu tarafa doğru bir dön Figen'cim, sana zahmet.
Hemen burası kapatılmış. Yatak odası yapılmış tekrardan. Ve ayrıyeten burada da bir tane daha mutfak var arkadaşlar. Yani aslında şurada başlı başına yaşayabileceğiniz güzel bir alan var. Bakın çift kişilik bir yatak ve üç kapılı gardırop gayet rahat bir şekilde sığmış buraya. Gel şimdi Figencim. Gir içeriye şöyle. Topla gel, topla topla topla.
Metin abi duymasın.
Niye? Ha. <laughs> Evet. Burada da üçüncü banyomuz var. Buraya da bakın banyo yapılmış. En üst katta banyo, mutfak, yatak odası, salon. Yani şurası biraz önce gösterdiğim yer. Kanepelerin olduğu yer. Oturma odası. Ya burada başlı başına bir hayat var arkadaşlar. Bakın burada da şöyle bir kapatılmış tezgah yapılmış. Mutfak dolabı, tezgahı, ocağı, tüpü, çamaşır makinesi. İki tane çamaşır makinesi var. Bir aşağı en alt katta, bir tane de burada var. Ya burada resmen bir başlı başına bir hayat kurulmuş, değil mi? Evet, ben buradan keseceğim arkadaşlar videomuzun sonunu. Ee, böyle dört artı bir bahçeli, denize, çarşıya, pazara, her yere yürüme mesafesinde bir yer arıyorsanız bu ev tam size göre diye düşünüyorum. altı üç yüz elliden evet pazarlık payımız var. Aidatlarımız dört yüz lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Konum muazzam. Ev güzel, geniş. Eşyalar çıktıktan sonra keyfinize göre güzel bir dekorasyon yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, yeni sahibine hayırlı olsun. Drone görüntüleri baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.